Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft 1. bölüm yapıyoruz. Single player'dan hemen Create New World Survivor'dan isim yapalım mı? İsim koyalım mı? Yok, koymayalım ya, boş ver. Zaten böyle yani. New World diyorum. Güzel bir yerde ışınlasın bizi ya. Ne olur. Bir dakika. Neredeyim ben? Oh, oğlum çok iyi yerdeyim. Acayip iyi yerdeyim arkadaşlar. Çok dolu. Çimenleri fazlaca iyi. Şu an çok güzel bir yerdeyim arkadaşlar. Buraya çok güzel ev yaparım ben. <laughs> Arkadaşlar hadi hadi hadi. Minecraft'tan tek isteğim şu odunları bana hemen güzelce bir verebilir mi ya? Verebilir mi? Hemen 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 şunu ver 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 ver. Hemen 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 hemen. Şunları yaptım arkadaşlar. Ha, o, o, o. Katıl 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 katıl. Hadi hadi hadi. Hemen buradan ayrıl ayrıl ayrıl. Hemen bunları kaz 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 kaz. Bir 20 yapsak çok iyi olur ya. 20'de ben iyi toplarım yani. Bayağı iyi toplayayım, o bana yeter ya. Hah. Topla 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 topla. Garipse hala ben şaşırıyorum ya oyun. Sen nasıl ses çıkarıyordun? Böyle değişik değişik. Çıkarmıyorsun yani. Çok değişiksin oyun. Hemen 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 hemen. Buradan kaç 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 kaç. Aha aha, gördüm gördüm gördüm. Kas kas kas. Ben bunları bir toplayayım. Bunu da toplayınca bırakacağım. Hemen envanterimde çalışma masasıyla hepsini yapacağım. Hayatta kalalım ya. Bir bölüm kalalım ya. Bir geceliğine kalalım. Hemen okey. Şunu da toplayayım yeter bana. Şunu da toplayayım yeter bana. Hem de çok iyi yeter. Çünkü zaten bana yeterdi bu. Ama şu an bunları toplamak daha da iyi oldu yani. Ne diyeyim yani, şu an çok güzel.
Hadi hadi hadi. Yeter yeter yeter. Envanter envanter. Hemen şuradan hemen bas. Hemen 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 arkadaşlar. Survivor'da kendime yapıyorum. Çalışma masası al. Çalışma masası, çalışma masası. Okey. Bana birazcık daha lazım odun. Odun çok lazım ya. Çok lazım. Acayip lazım. Şunu koy üstüne koysana. Hah. Birazcık daha lazım ya. Bunlarla ev yapacağız. Ev. Arkadaşlar. Topladım. Bunlardan bayağı lazım. İyi ki oyun böyle bir eklenti yapmış. Çünkü uzun sürüyordu. Çok güzel. Birazcık daha yapayım. Bir 30 olsun ya. 30'dan üstün olsun pardon. Çünkü olmaz, 28 olur. Bir tane daha. Son bir tane daha yapalım. Çünkü bayağı bir fazla şeyimiz var. Bir daha. Son bir tane. Yedek kalsın. Tamam, yeter bu bana. Şuradan benim şey yapmam lazım ya. Sopa lazım, sopa dövüşmek için. Kılıç lazım, kılıç ama şimdi şu an yapamıyorum. Çünkü daha çıkmadı önüme. Neyse boş ver. Çalışma masamız var zaten. Çok güzel yerdeyiz. Çok güzel. Şuraya koy. Abo, ne yapıyorum ben? Buradan hemen hemen zaten kıracağım, kıracağım, kıracağım. Şunları tamam. Şuna da koydum mu yeter bana. Mini minnacık bir ev olsun ki güzel olsun. Ben severim yani. Yeter ki bir günlük dursun. Çünkü değiştireceğiz ikinci bölümlerde. Dur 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 dur. Yap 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 yap. Tamam, çok güzel. Buraya kapı lazım. Kapı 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 yapar mıyız ya? Kapı. Kapı çok lazım çünkü. Abo, kapı lazım. Kapı kapı. Şu an kapı olmadığı için şu an düşünmek istemiyorum. Sonra yaparım. Neyse boş ver. Biz şimdi evimize bakalım.
Şurayı açsam çünkü şuraya koyabilirim. Çünkü en ortası 3. Tamam. Buraya koyacağım. Buraya bir tane desen olsun en azından. Şuraya koy koy koy. Şunları koy. Sonra. Arkadaşlar kapıyı vermiyor bu oyun ya. Neyse. Elime alacağım. Sonra. Kapat şunları, kapat kapat kapat. Şuraları kapat. Ön kapansın ki güzel olsun, güzel dursun. Tamam. Bir dakika. Şunları kes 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 kes. Kes diyorum, kır. Ağzımdan da bir kelime gelmiyor arkadaşlar. Şunları şöyle. Şunu kır. Heh. Dur. Şuraya koy. Bir de şuraya koy. Envanterden hemen. Abo, ben ne yapıyorum? Koy. Tamam. Biraz daha lazım. Koy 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 koy. Prolaşacağız ya, prolaşacağız. İnşallah. Yeter bence bu kadar. Tamam. Abo. Tamam. Şuralara koyalım. Küçük küçük.
Her tarafa da yetecek kadar var. Koydum. Aynı modada ikisine de yapacağım. Tamam. Şimdi ben burayı yaptıysam şöyle tuzak kapısı lazımdı. Tuzak kapısı da yok zaten kapıyla birlikte. Bu nasıl iştir? Ne yapacağım? Evde böyle mi yaşayacağım arkadaşlar ya? Kapı yok vallahi. Sopamız var. Abo. Bundan hariç ne olabilir? Arayabilsem arayacağım da şu an hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir amacım da olmuyor şu an. Anlayamadım. Gece oldu. Şurayı kıracağım artık. Bir günlüğüne olsun arkadaşlar ya, boş verin. Yeter ki korusun bizi. Bir günlüğüne. Hava alsın ya, hava. Buradan bakacağım yani.
Yün yapmam lazım benim. Şuraya table'ımızı koyalım. Aha! Sonunda. Artık kapı lazım bize. Kapıyı al. Heh. Çok şükür arkadaşlar ya. Gönderdi bize oyun. Sen kırıl. Artık gerek yok. Boş ver. İşine son ver yani. Heh, burayı kapattım. İki taraftan da giriş olsun. Belki bir şey olabilir. Heh, tamam. Envanter. Bize başka şeyler de lazım oyuncum. Mesela bizi koruyacak şeyler yani. Ama en azından kapımız var artık. Güzel. Tamam. Şunları kır, toprakları. Toprak yerine en azından güzel bir dekorasyonumuz olsun diyeyim. Sığmaz biliyorum. Ondan çok koyamayacağım biliyorum. Ondan toprakla <laughs> devam. Tamam. Aha zombi. Git. <laughs> Seni öldüreceğim gücünde değilim ben. Sopam var. Sopayla savaşabilirim. Neyse. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelelim. Yarın belki bölüm 2 gelebilir. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Böyle bir evimiz oldu. Bize koruyucu dursun, yeter o bize. Görüşürüz arkadaşlar.